Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hayatta kalma videomuzdan devam edeceğiz. Hadi gel EBT 48, hadi gel. Ya, uyuyalım bence.
Bir tane bir girelim.
Sabah oluyor ama. Bu ne lan? Ben uyudum.
Tamam.
Hadi uyu. Benim yatağımın üstüne çık bir. EBT 48. Hadi çık. Koy. Sabah oldu.
Hadi çıkalım. Sabah.
Hadi gel gidelim.
Kapıyı aç.
Artık bu köyden gidiyoruz arkadaşlar.
Neredesin?
Kırıldı.
Hadi.
Çakmağını bir ver, atsana bana.
Benim de çok az.
Neredesin? Hani neredesin?
Yukarıdayım.
Ha dur, alıyorum.
Gel. Hadi gel.
Kırdım.
Tamam.
Gel bu köyde yansın. Ne haber köylü? Burnuna kurban senin ya. Arkadaşlar burnuna bakın köylü.
Ben gidiyorum.
Ben bir yemek... Sen hiç acıkmadın mı?
Hayır.
Bende yer var. Du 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 du. <coughs> Arkadaşlar bu arada yorumlarda Orhan diye biri var. Bana bir şey atmış. Yazmış. Bu benim abone olduğum kanalım falan demiş. O yüzden boş verin onu. Dinlemeyin. EBT 48 neredesin?
Tavuk köy.
Hadi buraları gidiyoruz buralardan. Demirin var mı?
Yok.
Benim de yok. Hadi. Ben madene ineceğim.
İyi.
Dur ama odun kasmam lazım. Aa, arı kovanı var. EBT 48 gelsene be.
Yemek kazanmak zorundayım.
Çabuk yanıma gel.
EBT 48 harbi çabuk yanıma gel.
Ben gidiyorum valla.
EBT 48 arılar bana musallat oldu.
Ben karşı adaya geçiş yaptım.
Yardım et lütfen EBT 48.
Ya neredesin bilmiyorum ki.
Arkada.
Şu anda olmaz.
Işınlansana.
Öldürmem gereken bir sürü canlı var.
Hadi lütfen. Kaçmış arılar benden korkup. Harbi korkup kaçmışlar.
Merhaba.
EBT 48 neredesin?
Koyun öldürmekle meşgulüm.
<coughs> Sopam eksik. Yes. EBT 48 neredesin harbi sen? İsim etiketin de gözükmüyor. Bak sana isim etiketi olarak eşek takarım. Takarım abi bak. İsim etiketini.
Hı. Neredesin? Kolay gelsin.
Odun kas sende.
Kasarım.
Aşağı ineceğiz. Koyuncuk.
Da beni ışınlama ya. Ben kendim bir yer. Bom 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 bom.
İno ne yapıyorsun?
Gidiyorum gündüz gece.
EBT 48 burada bebek koyun var. Hem de iki tane.
Yani. Yani. Gündüz gece gündüz gece.
Geber lan. Çocuğun umurunda bile değil o.
Gidiyorum gündüz gece.
Gündüz gece.
Hadi gel yanıma, ışınlıyorum.
Çok büyük maden buldum. Çabuk buraya gel. Gel.
Geldim.
Burası.
Kaç canını götürdü?
İki. Ya yapma. Atlayacak mı? Ne yapacağız?
Öldü.
Oynamıyorum ben ya. Çık. Yeter benim her şeyim gitti ya.
Yok, gitmiş. Arkadaşlar FBR 48, EBT 48 beyin sıkıntısı var.
Beni katlet. Hı hı.
Hemen ışınlıyorum seni.
Işınlama. Ben kendime ev yapmayı biliyorum.
Hadi gel, madene geldik de. Biz bu madene nasıl ineceğiz?
Neredeyim lan? Işınla beni.
Demir var.
Işınla beni.
Arkadaşlar çok fena dondurdum oyunu. Aşağıdaki demir.
Işınla beni.
Dur bekle, ışınlıyorum. <coughs> Burada değil miydik biz?
Hayır, beni ışınla dedim. Beni.
Az önceki madene geri gitmemiz lazım. Çünkü ben o madeni kaybettim. Ben de ölmüştüm.
<laughs>
Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz sonra.
Bye bye.
Hadi gel.
Tamam.
Burası mıydı senin bulduğun maden?
Hı hı.
He, buldum madeni. Bir dakika, ben bir daha bir deneyeceğim. Sen orada dur. Sen burada dur. Ben öldüğümde sen gelirsin. Sen burada durma. Yes. Işınlıyorum seni de. Dur biraz da ışınlıyorum, söz. Tamam mı? Hemen. Bir yer değişikliği. Şu demirleri almam lazım. İşim var. Daha Nether'a gideceğiz ya, o yüzden. Oha, hadi gel. Çekil.
Taş kazmayla kaz. Kazılmaz o.
Tamam.
Kaz.
Benim yok ki.
Taş kaz.
Daha var.
Neye?
Demir. Kömür de var şurada.
Kömürleri al sen o zaman. Ben demirleri toplayacağım. Ben demirlerin hepsini aldım. Ne yaptın?
Orada demir var bak.
Tamamdır, almışım.
Ya.
O demir var.
Kömür değilmiş.
Neymiş?
Boş. Neredesin?
Meşalen var mı?
Yok.
Dur ben yapacağım. Çek.
Aa, var var.
Koysana. Buraya gelip. <coughs> Tamam. Sağ ol. Ben şuradaki demirleri de alayım.
Tamam, ben bekliyorum burada.
Demir set olalım. Bir de kova yapalım iki tane. Lav lazım bize. Ayrıca bize elmas da lazım.
Netherite, obsidian falan.
Netherite var.
Gerek var mı? Bende var da.
Netherite.
Evet.
Obsidian.
Evet, hem de netherite şeyi var bende.
Ne? Bir versene onları. At.
Benim bunlar.
<clears throat>
Tamam, sana vereceğim, gel.
Ver.
Aa, baltayla. Kılıç bende, kılıç.
Baltayı ver ve zırhı. At.
Yürü git.
Bir tane balta ver.
Balta.
Nereye gittin lan? Ver baltayı. Ver baltayı. Veriyor mu? Ver. Ver dedim. Aldım. Bana kim vuruyor?
Bana da biri vuruyor. Ha, geberiyormuş.
Kazma var mı sende?
Yok.
Netherite.
Yok.
Yok. Sende nasıl netherite oldu? Hadi gel, obsidyen lazım bize. Bir dakika ben
Kendime ev yapacağım birazcık. Obsidian yokmuş
oyunu bitirmemiz lazım, hadi çabuk.
Ama şeyim var. Çakmak taşım var 4 tane. 12 tane kitap var.
Arkadaşlar fırınımızı yapalım. Ay ocak.
3 stek kalas var. Bir stek fıçı. Bir stek de cam. Bir stek merdiven. 20, 27
Hadi hadi uyuyalım. Yatağını koy. Ben koyuyorum. Koydum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuzun daha sonuna geldik.